Merhaba, bugün size biraz güneşin yapısından bahsetmek istiyorum. Güneş çevreye ısı ve ışık yayar. Güneş bir yıldızdır. Yıldızlar küreseldir ve çevreye ısı ışık yayarlar. Normalde güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Güneşten daha büyük yıldızlar da vardır. Ama niye güneşi daha büyük görürüz dersek, güneşin dünyaya yakın olmasından kaynaklıdır. Normalde güneşin yüzeyinde güneş lekeleri saptanmıştır. Bunu saptayan kişi ise Galileo'dur. Kendi yaptığı teleskopla beraber güneş lekelerini keşfetmiştir. Bu güneşin yüzeyinde olan siyah lekelere biz güneş lekeleri diyoruz. Bunu Galileo kendi yaptığı teleskopuyla icat ediyor. Neden karanlık görülüyorlar? Çünkü güneşin yüzeyindeki diğer taraflardan daha soğuk oldukları için karanlık görünmüşlerdir. Ve bunu tespit eden kişi de kimdir? Galileo'dur. Şimdi ve aslında karanlık yerler ne yapar? Aynı yöne doğru kayıyorlar. Karanlık bölgeler aynı yöne doğru kaydıkları için aslında güneşin kendi etrafında döndüğü sonucuna ulaşılmıştır. Çünkü karanlık lekeler aynı tarafa doğru kaydıkları için güneşin kendi ekseni etrafında döndüğü açıklanmıştır. Şimdi normalde dedik ki güneş bir yıldızdır, orta büyüklüktedir. Diğer yıldızların görülmeyip, yani ondan büyük yıldızların görülmeyip onun görülmesinin sebebi aslında güneşin dünyaya daha yakın olmasından kaynaklıdır ve karanlık bölgelerin soğuk olduğunu unutmayalım. Karanlık bölgeler soğuktur. Karanlık bölgelere Galileo teleskobuyla beraber görmüştür. Karanlık lekeler aynı yöne kaydığı için güneşin kendi etrafında döndüğü saptanmıştır. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır, küreseldir ve çevresine ısı, ışık yayar.